23 Şubat Pazar gününden herkese merhaba. Güzel bir pazar kahvaltısı ardından Saintpetersburg sokaklarında yürüyüş yapıyoruz.
Burada şöyle bir şeyden bahsedelim. Tamamen boykotu uyguluyorlar. Boykotu farklı şekilde uyguluyorlar. Kendi markalarını ön plana çıkarmışlar. Türkiye'nin KFC'si burada Frostix diye geçiyor. McDonald's'ı farklı bir isimle sergiliyor ama McDonald's tamamen Türkiye'den daha farklı. %100. Arkadaş tescilledi.
<laughs> Gerçekten köfte yediğini hissediyorsun yani. O lezzeti alıyorsun.
Sonra Starbucks Stars Coffee diye oldu. O da biz onu hiç denemedik ama buranın yerli markası haline geldi. Tabii Türkiye'de olan markalar var. Lacoste, Collins gibi markalar. Buradaki fiyatlar Türkiye'deki fiyatlarla hemen hemen aynı. Hatta daha da yukarıda diyebiliriz.
Ve şöyle bir şey var. Bak yapılara bak ekstra olarak. Yani yapılar çok güzel. Biri önde biri arkada. İstanbul'daki gibi görüntü kirliliği yok.